Merhabalar. Bugün karnıyarık börekle sizlerleyim. Öncelikle sosunu hazırlayalım. Toplamda üç tane yumurta kullanıyoruz. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdık. Bir bardak yoğurdumuz var. Yarım bardak da sıvı yağımız var. Bunları güzelce çırpıyoruz. Bu arada bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Bir tane yufkamızı serdik. Şöyle yarısını sosluyoruz. Ve fırça yardımıyla iyice dağıtarak yediriyoruz yufkamıza. Kuru yeri kalmayacak şekilde güzelce dağıtıyoruz. Yufkamızı şöyle ikiye katlıyoruz. Şu şekilde önce ortaya, sonra da bu parçaları dörde bölüyoruz. Toplamda sekiz parçamız olacak. Burada lor, beyaz peynir ve maydanozla hazırladığım bir iç var. Şöyle birer kaşık yeterli olacak. Şu şekilde sarıyoruz. Kalan sosumuzun içine ayırdığımız yumurta sarısını döküyoruz. Ve böreklerimizin üstüne sürüyoruz.
Şu şekilde böreklerimizin üstüne kesikler açıyoruz. Şu şekilde kesiklere domates ve biber koyuyoruz. Böreklerimiz hazır. Çörek otu serpiyoruz ve iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında pişmeye gönderiyoruz. Karnıyarık böreklerimiz hazır. Afiyet olsun.